Canım çok saçma bir şey çekiyor. Ama yemin ederim diyorum rüyama girdi. Şimdi hazırlayacağım. Bence çok güzel olacak <laughs> ama daha önce böyle bir kombinasyon hiç yemedim. Aşırı basit bir şey. Ümitlendirmek istemiyorum kimseyi. Sarı biber. Sarı biber aşırı seviyorum. Neden bilmiyorum. Gerçekten bana hepsinin tadı farklı geliyor bu arada. En az yeşil biber seviyorum. Ben kırmızı ama en çok sarı. Buralar boşa gitmesin. Yiyin. Dilimleyeceğim. Krem peynir. Şöyle biraz. Şimdi son zamanlarda yeni keşfim ekşi krema. Bunu böyle yabancı tariflerde hep görüyordum. Bizde yoktu ama geldi. Bir sürü şeye koymaya başladım. Bir kaşık. Bunu tabii ki de bandırıp da yiyebiliriz. Ama size de gösterirken biraz daha şık olsun şimdi. Şöyle yapayım. Bir fikrim daha var. Aslında hindi füme olsa daha iyi de benim dana fümem var. Şöyle. Çok saçma ama çok iyi. Babama da deneteceğim.
Bakayım ne bu? Ailemizin kasabı tarafından yapılmıştı ama.
Ailemizin kasabı mı bu?
Evet tabii bak.
Dünden bugüne.
Biraz yoğurt fazla geldi. Hı. Çok az sür bakalım.
Tamam.
Bu nerede aklıma geldi?
Rüyamda gördüm.
Olunca yoğurt çok basıyor her şeyi biraz.
Evet.
Öyle hissettim ben. Uğraşıyoruz ama bilemiyorum.
Tasmana bak.
Çıkarttım ama.
Çok iyiymiş. Evet.
Ama bunu kilo aldırmamamız lazım.